Düşük riskli, tekrarlayan karın ağrısı için acil serviste makul ve uygun bakım kılavuzu 2. 29 Temmuz 2022. Yazar Melis Efeoğlu. Seslendiren Nazmi Özcan. Karın ağrısı. Acil servise en sık başvuru sebeplerinden biri. Akut karın ağrısını değerlendirmek için laboratuvar, görüntüleme gibi kaynaklara da ihtiyaç duymaktayız ve ABD verilerine göre hastaların %50'sinden fazlasına görüntüleme yapılmakta. Buna rağmen karın ağrısıyla başvuran hastaların birçoğu da acil serviste spesifik bir tanı almadan taburcu edilmekte. Birçoğumuzun kliniklerinde de durum benzer. Düşük riskle tekrarlayan karın ağrısı ile gelen, belirli bir tanı almadan taburcu olan hastalarımız var. Bazen bu hastaların sistemdeki tetiklerine bakıldığında her başvurusunda bilgisayarlı tomografi çekilmiş olduğunu görüyoruz. Hastanın tekrarlayan başvuruları olması, önceki başvurularında gözden kaçan patolojileri yakalamamız için bize fırsat tanıyabileceği gibi, o anki ağrı ile ilişkisiz insidental bulguların saptanarak gereksiz workup sebep olması ve elbette ki radyasyon gibi olumsuz risk, riskleri de beraberinde getirebilmekte. Bunun yanı sıra hastanın tekrarlayan başvurularının sebeplerinin elbette ki birbirinden bağımsız, yeni gelişen patolojiler olabileceği de düşünüldüğünde bu hastaların değerlendirilmesinin de karmaşıklaşacağı açık. Bu hastalar nasılsa sürekli geliyor ve bir patoloji tespit edilemiyor diye artık tomografi çekmeyelim mi? Ağrısını ile kesip gönderelim mi? Tomografisine patoloji saptayamadık. Bir de ultrason çekelim mi? Bu soruların yanıtlarını bu yazıda aktarmaya çalıştık. Akademik Acil Tıp Derneği'nin Acil Serviste Makul ve Uygun Bakım Kılavuzunda GRACE 2 Acil Serviste Düşük Riskli Tekrarlayan Karın Ağrısı ile ilgili 4 öncelikli soruya ilişkin öneriden oluşmakta. Önerilerle ilgili kanıtların kesinliği ve önerilerin gücü GRADE yaklaşımıyla değerlendirilmiş. Bunun yanı sıra Grace 2, otor ekibi tarafından bu soruların yanıtlarının kanıt niteliği ve niteliğinin çok kısıtlı olduğu görülmüş ve hatta temel tanımların ve sonlanımların bile eksik olduğu görülmüş. Ve bu eksikliklerle ilgili gelecekte klinik araştırma imkanlarının olduğu vurgulanmış. Kimden bahsediliyor? Hedef hasta grubu kim? Düşük riskli, Aylar veya yıllar boyunca tekrarlayan, müpem, abdominal belirti ve bulgular ile acil servise çok defa başvuran erişkin hastalar. Düşük riskli hastalar kimler? Aşağıdakilerden herhangi birisi varsa düşük risk kategorisinde değil. Anstabil vital vital bulgular, akut abdominal patolojiyi düşündüren hikaye ve fizik muayene bulguları, küçük 18 yaş veya büyük 65 yaş, gebelik, 7 gün içerisinde geçirilmiş akut travma, organ nakli, ümmü süpresyon, 30 gün içerisinde geçirilmiş abdominal cerrahi, aktif kanser, inflamatuar bağırsak hastalığı, geçirilmiş bağırsak tıkanıklığı, ciddi aktif psikiyatrik hastalık. Literatürde şu soruların yanıtları arandı. Soru 1. Düşük riskli, tekrarlayan ve önceden tanık konmamış, karın ağrısı olan erişkin acil servis hastalarına son 2 ay 12 ay içerisinde negatif bir abdominal pelvik BT'den sonra tekrar abdominal pelvik BT çekilmeli mi? Soru 2. Düşük riskli, tekrarlayan ve önceden tanı konmamış karın ağrısı olan erişkin acil servis hastalarına abdominal ultrasonografi ile ek görüntüleme yapılmalı mıdır? Soru 3. Düşük riskli, tekrarlayan ve önceden tanı konmamış karın ağrısı olan erişkin acil servis hastaları depresyon, anksiyet açısından taranmalı mıdır? Soru 4. Düşük riskli, tekrarlayan ve önceden tanık olmamış karın ağrısı olan erişkin acil servis hastalarına nanopayit ve veya nanfarmakolojik analjezi verilmeli midir? Öneriler nedir? Öneri 1. Eğer 12 ay içinde negatif batın ve pelvis BT sonucu varsa, tekrar BT görüntüleme ihtiyacının güvenli bir şekilde dışlanabileceği veya rutin olarak BT çekilmesi önerilebilecek hasta popülasyonunun tanımlanabilmesi için yeterli kanıt yoktur, öneri yok. Literatür taraması sonucu ilk fazda 637 yayın çıkartılmış. İkinci fazda kriterlere uygun olmayan yayınlar çıkartıldığında direkt kanıt kriterlerin tümünü içeren sıfır yayın olması sonucunda kriterlerin bir kısmını içeren yayınlar indirekt kanıt adı altına dahil edilerek 13 yayın elde edilmiş. Yazar ekibinin ilk başta taramayı hedeflediği sonlanımlar şunlardı: 30 gün içerisinde abdominal cerrahi veya diğer invaziv prosedür. 30 gün içinde mortalite. Hayatı tehdit etme potansiyeli olan tanı alma. 30 gün içerisinde hastane ve yoğun bakım yatış oranları. 30 gün içerisinde tekrar acil servis başvurusu. Ancak literatür bu sonlanımları içermediğinden alternatif sonlanımlar tanımlanmış. Tekrar çekilen abdominal pelvik BT'nin sıklığı ve zamanlaması. Tekrar çekilen abdominal pelvik BT'nin yeniden radyasyon maruziyeti. Tekrar çekilen abdominal pelvik BT'nin tanısal getirisi. Tekrar çekilen abdominal pelvik BT'nin öngördürücüleri. Bunun sonucunda tekrarlayan ve tanık olmamış karın ağrısı olan düşük riskli erişkin hastalarda BT'yi tekrarlamanın yarar sağlayıp sağlamadığı belirlenememiş. Radyasyonun ve kontrast maddelerin olumsuz etkilerinin olacağı bilinmekle birlikte Maliyet konusunda net bir çıkarım yapılamamış. Sonuç olarak düşük risk tanımına uyan hasta ayrıntılarının sağlandığı, literatür kısıtlı olduğundan ve sonlanımlarının klinik önemi tanımlanamadığından bu soru hakkında herhangi bir öneri yapmak için kanıt elde edilememiş. Öneri 2. IV kontrast BT negatifse, pelvik veya bilgiler bir patoloji şüphesi yok ise ek olarak ultrasonografi önerilmiyor. Koşullu tavsiye karşıt. Literatür taramasında mortalite, hastaneye dışı, hayatı tehdit eden hastalık veya tekrar acil başvurusu sonlanımlarını işaret eden çalışmaya rastlanmamış. Negatif abdominopelvik BT'yi takiben bir cerrahi vakanın yakalanması için 345, cerrahi olmayan patolojinin yakalanması için 10, USG çekilmesi gerektiği sonucuna varılmış. Bunun yanı sıra abdominopelvik BT sonrası USG çekilen hastaların hastane kalış süresi ortalamasının yaklaşık olarak 2-4 saat daha uzun olduğu öngörülmüş. Sonuç olarak tekrarlayan düşük riskli karın ağrısı için negatif abdominoperlik BT sonrası USG'nin USG yapılmamasına kıyasla daha iyi olduğuna dair doğrudan bir kanıt bulunamamış. Ancak USG'nin olası bir yer veya pelvik patolojisi olan hastalar için yardımcı olabileceği ve ek testler için başka bir acil servis ziyareti veya alt uzmanlık değerlendirmesi gerektirmeden daha zamanında sevke izin verebileceği belirtilmiş. Öneri 3. Acil servis değerlendirilmesi esnasında ve depresyon ve veya anksiyete taramasının yapılabileceği öneriliyor. Koşulu tavsiye ikisinden biri. Acil servise tekrarlayan ve tanık olmamış karın ağrısı olan erişkin hastalarda tarama yapılmayan olağan bakıma kıyasla depresyon veya anksiyete tarama stratejilerinin etkisi hakkında doğrudan bir kanıt bulunamamış. İndirek kanıtlara göre acil servis hastalarında depresyon prevalansı %8-55, anksiyete prevalansının %9-74 olarak raporlandığı görülmüş. Hasta sağlık anketi 2 ve hasta sağlık anketi 9'un bu iş için uygun olabileceği düşünülmüş. Öneri 4. Ağrı kontrolü için opoid kullanımının mümkün mertebe en aza indirildiği bir strateji öneriliyor. Koşulu tavsiye. Bu konu hakkında da direkt kanıt bulunamamış ve kriterlerden bazılarını karşılayan 9 çalışma indirek kanıt olarak dahil edilmiş. Yazar ekibinin ilk başta tanımladığı sonlanımları içeren çalışma bulunamadığından şu sonlanımlar değerlendirilmiş. Ağrı skorunda değişim, kurtarıcı ilaç ihtiyacı, ağrı kesici ile hasta memnuniyeti. Hedef hasta grubunu içeren, kanıt bulunamasa da indirek kanıt olarak kabul edilen renal kolik ve bilyer kolik hastalarında nonsteroid antiinflamatuarların etkinliğinin opoidlere etkinliklerinin benzer olduğu görülmüş. Akupunktur veya diğer non farmakolojik tedavilerle ilgili düşük riskli tekrarlayan karın ağrısı olan erişkin acil servis hastalarında da bu tedavilerin faydalarına ilişkin sonuçlara varılmasını sağlayacak standart tedaviyle karşılaştırıldığı çalışma bulunamamış. Yani dördüncü sorunun cevabı ile ilgili yazarlar erişkinlerde düşük riskli tekrarlayan farklılaşmamış karın ağrısında nanopayit ve farmakolojik olmayan analjezi için doğrudan kanıt bulamamış. Sonuç olarak yazarların her soru için vurguladığı üzere, acil serviste düşük riskli tekrarlayan tanık konmamış karın ağrısı olan hastaların bakımını yönlendirmek için direkt kanıt yok. Bu popülasyonu daha iyi tanımlamak için tanımlar iyileştirilmeli ve gelecekteki klinik kılavuzları şekillendirmek için klinik olarak ilgili sonlanımlar tanımlanmalı ve titiz araştırma metodolojisi de incelenmelidir.